Set içeriğimiz 2 adet üçlü koltuk ve 2 adet tekli koltuktan oluşmaktadır. Üçlü koltuğumuzu incelediğimizde oturumunda 32 dansite soft ve 14 santim kalınlıkta sünger, sırt bölgesinde 28 dansite standart sünger kullanılmıştır. İskelet yapısında sunta ve gürgen kullanılmış olup koltuk takımımızda baby face kumaş kullanılmıştır. Takımımızın ayaklarında 14 santim ceviz rengi boyalı plastik ayak bulunmaktadır. Tekli koltuğumuzda ise oturumunda 32 dansite standart sünger, sırt bölgesinde 22 dansite standart sünger kullanılmıştır. Ürünümüzde sırttan atlatmalı Barcelona makas sistemi bulunuyor. Ayrıca sırtı açıldığında yatak olarak kullanılabilmektedir. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız 28 ay taksit seçenekleriyle sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz.